Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bu sizlerle birlikte Roblox'ta pet simulator X'e kaldığımız yerden efsane ve bombastik inanılmaz ötesi bir şekilde devam ediyoruz abicim. E dostum Jaack, bu videoda ne mi yapacağız diye soracak olursanız, biliyorsunuz ki dostum üç gün boyunca video atamadım ve bu üç günde gerçekten başıma gelmeyen şeyler kalmadı dostum. Başıma gelmeyen şeyler pişmiş tavuğu başına gelmez diyeceğim de dostum pişmiş tavuğu başım oldu ki başına gelsin diyeceğim. E dostum çok da bir şey demek istersen gerçekten inanılmaz.
Abi ben anlamadım.
Gerçekten inanılmaz, sizleri çok özledim dostum. E üç gün ortalıkta olmayınca sizler de beni çok özlediniz biliyorum. E geri döndüm dostum, işte de geldim dostum, buradayım, gerçekten inanılmaz. Şimdi dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi üç yüz milyar dolar milyar milyon zarar ettim abicim. Nasıl becerdim diye soracak olursanız e dümdüz enayilik ettim abicim. <laughs> Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz enayilik ettim. Nasıl bir enayilik yaptın diye soracak olursanız dostum hızlı bir şekilde gösteriyorum trade geçmişinden. Dostum biliyorsunuz ki oyunda şöyle görmüş olduğunuz basketbol red Viver bir şeyler bir şeyler var. Ve ben bu görmüş olduğunuz peti dokuz yüz milyar aldım görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bunun offer videosunu çekecektim tabii ki her zaman olduğu gibi. Fakat bu görmüş olduğunuz petin rep değeri bug'a girdi dostum.
Huh?
Yani orada sekiz yüz yirmi milyarla bir T değil de böyle dört yüz seksen beş ile altı yüz arası bir şey yazıyordu. Sonra da ben bu görmüş olduğunuz petin offer videosunu çekmeden satmaya çalıştım dostum. Satamadım falan. Hatta sonrasında Orhan dostumdan yardım istedim. Onun satmasını istedim. Yani gerçekten inanılmaz bir şekilde sonrasında altı yüz elli milyara sattı kendisi sağ olsun. Ve dokuz yüz milyara aldığım peti altı yüz elli milyara sattım. altı yüz elli milyara da satmamam gerekiyordu aslında. Yani aslında bu görmüş olduğunuz peti rep değeri yüzünden, yani Pristin abimiz yüzünden bir enayilik ederek hızlı davranarak dostum çok büyük zarar ettim. Yani üç yüz milyar gerçekten inanılmaz bir şekilde bana girdi bildiğiniz. Yani siz siz olun dostum, aceleyle karar vermeyin, enayilik yapmayın. Yemlenmiş olsanız bile veya dolandırılmış olsanız bile dostum acele etmeyin. Biraz soğukkanlı kalın. Önce bir düşünün ne yapabilirsiniz, ne yapamazsınız. Ne olur ne biter bir araştırın dostum. Ondan sonrasında ne yapacaksanız yapın. Yani benim gibi enayilik yaparsanız gerçekten üç yüz milyar girer size, haberiniz olsun.
Huh?
O yüzden dikkatli olun. Yani işin kötü tarafı dostum, benim üzüldüğüm şu görmüş olduğunuz petin offer videosunu bile çekemedim. Belki ileride yine bir enayilik yapar, bunu alırım. O zaman offer videosunu çekerim abicim. Gerçekten inanılmaz. E ben de durmadım, görmüş olduğunuz inanılmaz bir inanılmaz tatlış mı tatlış oyunda tamı tamına dört yüz seksen bir adet bulunan üç Bread Shiba'yı aldım dostum. Bu da ne diye soracak olursanız görmüş olduğunuz gibi dostum bir T'ye yakın bir para ödedim. Gene gerçekten inanılmaz. Bu aralar bizim elmasımız bayağı bir gidiyor. Bu görmüş olduğunuz pet dostum ekmek reis bildiğiniz gerçekten inanılmaz. Harbiden de ekmek reis gibi bir tipi mevcut. Yani böyle görmüş olduğunuz gibi tost arası ekmeği arasında köpekçik diye bir açıkçası gerçekten inanılmaz tatlış tatlış duruyor.
Huh?
Böyle etrafında bildiğiniz tost ekmeği çıkıyor abicim. Ya böyle giderken arkasından tost ekmeği bırakıyor bildiğiniz, gerçekten inanılmaz tatlış gözüküyor açıkçası. Yani bunu almamın sebebi tamamen şu tatlışlığından dolayı dostum. Şöyle şu ağzını yüzünü alacaksın, bunu ısıracaksın, sıkacaksın falan böyle. Her neyse dostum çek, sakin ol. E biliyorsunuz ki dostum üç gündür video atmıyoruz ve etkileşimlerimiz düştü normal olarak. Sizlerden gerçekten bu videoya bomba bir like bekliyorum abicim. Bakın Teyzeniz, dedeniz, dedeniz, halanız, hatta yurt dışında kuzeniniz falan varsa onların telefonuna bile gidiyorsunuz, like atıyorsunuz uçan tekmeyle birlikte. Yani sizlere güveniyorum, halledersiniz diye düşünüyorum. Gerçekten bomba bir like bekliyorum. Ve on bin abone olmamıza da çok ama çok az kaldı dostum. O kırmızı butona tıklayaraktan yanındaki bildirim zilini de tüm bir şekilde açın ki anında atmış olduğum inanılmaz bombastik videolardan haberdar olabilin. Ve on bin abonede de biliyorsunuz ki inanılmaz çekilişler yapacağız zaten. O yüzden dostum hızlı bir şekilde abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz, beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bu videoya gerçekten her şeyi yapın dostum. Ve dostlar her videoda olduğu gibi bu videonun sonlarına doğru da bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyi yorumunuza kullanırsınız ve yaptığınız yorum sonunda da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşünen yirmi beş milyon diamond gönderiyorum abicim, haberiniz olsun. Yani en kötü yirmi beş milyon diamond kazanmak istiyorsanız dostum tek yapmanız gereken video sonuna kadar izlemek ve söylediğim kelimeyi yorumunuza kullanıp Roblox adınızı yazmanız yeterli. Yani moralim de yerlerde dostum çünkü üç yüz milyar kaybettim ve benim video içeriklerim biliyorsunuz ki pet alıyorum, onlara offer videosu çekiyorum, satıyorum falan. Yani üç yüz milyar zarara girdiğim için istediğim farklı petleri falan alamayacağım. Bu yüzden gerçekten çok kötü oldum. Motivasyon açısından bir like atmayı unutmayın. Şimdi bu görmüş olduğunuz inanılmaz ekmek reisimizle birlikte gideceğiz. Millete trade atacağım. Bakalım millet şu görmüş olduğunuz ekmek reise nasıl bir offer verecek, gerçekten çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte dostum ona bakacağız. Şimdi hızlı bir şekilde trading plazamıza ışınlanalım ve bakalım şu şapşal Jack'in başına neler gelecek abicim, gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde ışınlanıyoruz. Ve selamun aleyküm dostum, trading plazamıza gelmiş bulunmaktayız. Şimdi millete trade atmaya başlamadan önce görmüş olduğunuz gibi dostum aramıza yepyeni katıl üyesi dostlarımız daha katıldı. Aramıza Can dostumuz ve Let's Play Games dostumuz katıldı. İkisine de çok teşekkür ederim. Buradan kocaman kalplerimi yolluyorum ve beni destekledikleri için çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Sizler de bana maddi ve manevi anlamda destek olmak istiyorsanız, beni motive etmek istiyorsanız gerçekten katıl üyesi olursanız çok ama çok mutlu olurum. Katıl üyesi olduğunuz zaman dostum siz hem Discord'dan hem Roblox'tan arkadaş ekliyorum. Discord'da üyelere özel huge pet çekilişleri olsun, gem çekilişleri olsun, bunlardan yararlanabiliyorsunuz. E dostum o zaman ne duruyorsun? Katıl üyesi olsana, katıl üyesi olsana. Her neyse dostum şimdi hızlı bir şekilde millete trade atmaya başlayalım ve bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi dostumuzla trade isteği attım ve adam offer yazdım. Adam kaç dedi, ben de dokuz milyar dedim, bilerek adam hım diyor. Dostum bunu mu düşünüyorsun? Bak bir de üzerine diyor ki sekiz yüz yetmiş milyar yapar mısın? Ben bunu kaç milyar aldım dostum? dokuz yüz yetmiş beş milyar, gerçekten inanılmaz. Adam sekiz yüz yetmiş milyar yapar mısın dedi. Ben de hım yazacağım kendisi gibi ve sekiz yüz doksan diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Hatta fazla abartıp dostumuzu kaçırmayalım. Hatta sekiz yüz yetmiş beş diyeceğim dostum. Bak beş milyar arttırdım. Dostumuz ekleyecek bence derken sekiz yüz yetmiş milyara çıkardı, masaya vurdu. Fakat dostum yeterli olmaz tabii ki. Bak bunu yapabilir misin diyor. Dostum sence buna yapabilir miyim? Yani sen bir düşün bakalım. Görmüş olduğun petin fiyatı gerçekten çok ama çok pahalı. Hatta görüyorsunuz arkada golden olanlarını bir nokta otuz beş T'ye satıyorlar dostum. Gerçekten inanılmaz bir piyasası mevcut. Kendisi aşırı nadir olduğundan dolayı dostum piyasası bayağı bir yüksek. Dostumuza et yazdım. Dostum eklemen gerekiyor. Yani kusura bakma da görmüş olduğun aşırı tatlış ekmek petimizi, ekmek reis petimizi sana veremeyiz. Bir de rediliyor hemen dostum, gerçekten inanılmaz ya. Kusura bakma da bundan da yüz milyar daha zarar edersem gerçekten. Bak adam sekiz yüz yetmiş bir yaptı. Abi inanılmaz bir şeysin sen gerçekten. Abi neden biz her videoda bunlarla karşılaşıyoruz ya?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yani gerçekten bir milyar verdin, o zaman hemen redilemeliyim dostum, gerçekten inanılmazsın. Adam et diyorum, adam bir milyar ekliyor ya. Abicim ben gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Yani siz şaka mısınız diyeceğim, gerçeksiniz de ne yazık ki. Adama tekrardan et yazdım. Bir de bak dostum, adam bir milyar attırıyor, bekliyor, hani benden bir tepki falan bekliyor. Dostum nasıl bir tepki vermemi bekliyorsun? Redileyim mi derken abi yetmiş üç yaptı. Abi bak bilerek direkt yetmiş beş yapmıyor ki hemen redilemeyin falan diye. Ya sen gerçekten inanılmaz bir çarsın dostum ya. Nasıl bir elemana denk geldik daha ilk offer'dan. Adama bir kez daha et yazacağım, bak adam bu sefer yetmiş beş yapacak. Ondan sonra et yazarsam cancel'layacak. Ama biz ne yapacağız dostum? Çok zeki olduğumuz için biz adamı cancel'layacağız. Bak bir de adam hiçbir tepki vermiyor ki, benim et yazmamı bekliyor. Çünkü biliyor et yazacağım diye. Adamı bir kere daha et dedim. Bak adam sekiz yüz yetmiş üç milyarda rediledi dostum. Bak şimdi ben nasıl rediliyorum seni dostum. Hızlı bir şekilde bu dostumuzun trade isteğini kabul ediyoruz ve rediledik abicim. Gerçekten inanılmaz. Yani dostum sen bunu hak ediyordun. Kusura da bak veya bakma, beni ilgilendirmiyor. Ama gerçekten bunu hak ediyordun. Adama bakar mısın abicim ya? Adam bir milyar arttırdı, bir milyar arttırdı ya. Ya beş milyar daha ekleyemedin. O kadar para veriyorsun, beş milyar daha koyamadın.
Babam bak beni delirtme babam bak. Oğlum.
Bak tekrar istek atıyor. Bak kabul edeceğim abicim, ne tepki verecek gerçekten çok merak ediyorum. Bak sekiz yüz yetmiş beş milyar eklesin de şimdi hızlı bir şekilde tekrardan cancel'layacağım. Bak bu sefer görmüş olduğunuz gibi dostum inanılmaz bir şekilde tekrardan ekledi. Fakat dostum bu Jaack bir kere dolandırılır. Bir kere üç yüz milyarlık enayilik yapar dostum. Sonrasında öyle bir hata yapmaz. O yüzden dostum kusura bakma, seni cancel'lıyorum. Sen kaybettin, biz bir kere teklifimizi yaptık. Sonradan boşuna dönüş yaparsın. O kadar da enayi değiliz dostum. yüz milyarda zarara giremeyiz. Kimse de kusura bakmasın. Şimdi dostumuz daha trade ise attım dostum. Adam inanılmaz üç petler eklemeye başladı bile. Gerçekten güzel ve tatlış petler ekliyor. Yani keşke bu Storm Dominus değil de dostum Storm Agony olsaydı çok daha güzel olurdu dostum. Böyle dişe ete gelir bir şeyler olurdu. Ama şu an ekledikleri de bir tık fena değil gibi. Şuna bakar mısın abicim? Bunlara iki yüz milyar desek. Buna yüz milyar daha ekle dostum. Kaç yaptı Jack'cim? üç yüz milyar yapar. yüz daha dört yüz, yüz daha beş yüz. Yani hepsini yüzden hesaplıyorum ki dostum düz matematik olsun. Yani çünkü düz olmazsa Jack'in ne kadar dümdüz zekaya sahip olduğu da biliyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok zaten.
Hasbinallah.
Gerçekten inanılmaz. Şimdi bunları ikişer olarak hesaplasak iki, dört, altı, sekiz, sekiz yüz milyar yapar. Adam diyor ki sende üç ket var mı dostum? Sence bende üç ket olabilir mi? Adam bak durmadı, eklemeye devam ediyor. Abicim inanılmaz. Bak bunlar da eklemesi gerçekten güzel oldu. Yani fakat bilmiyorum, bizim aşırı tatlış ekmek reise bunlar karşılık gelir mi derken adam kendi kendine cancel'ladı. Abicim sen ne yaşıyorsun, ne yapıyorsun, gerçekten hiçbir şey anlamadım. Yani bazen de bize böyle de denk gelebiliyor dostum, yapacak bir şey yok. E görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu arada bu görmüş olduğunuz ekmek reisin fiyatı, yani ben dokuz yüz yetmiş beş milyardan aldım. Kendisi bir nokta on beşti abicim. Sonra bazı dostlar bana yorumlarda diyor ki abi kazıklanmışsın, abi şöyle olmuş, abi böyle olmuş. Dostum görmüş olduğunuz üç yüz milyar kazıklanan enayi Jackpack bir kere enayilik yapar. Bir kere enayilik yaparım dostum. Ondan sonrasında millete enayilik yaptırırım, haberiniz olsun <laughs> ona göre abicim.
Anlıyorum.
Şimdi dostumuz daha trade ise attım. Adam güzel petler eklemeye başladı dostum. Bak bir de e dostum güzel petler dedim. iki tane ekledi, rediledi hemen, inanılmaz. Dostum bunları toplasan iki yüz milyar etmiyor. Sen bize neler ekledin abicim? Bak şimdi ben sana güzel bir koyacağım peti. Bak adama et yazdım, muhtemelen adam bizi cancel'layacak derken abi şu görmüş olduğunuz exclusive pet ekledi. Değeri de otuz üç milyarmış. E Cosmic'te de kırk beş milyar yazıyormuş dostum. Bak bunu verdiğine göre şimdi hızlı bir şekilde redillemem gerekiyor. Dostum siz ne içiyorsunuz, ne kullanıyorsunuz, bana da söyleyin. Bak bir milyar ekledi üstüne. İnanılmaz teklifler, inanılmaz şeyler eklemeye devam ediyor gerçekten dostum. Yani bu ekledikleri baya güzel bir teklif. Acaba ne yapsam, kabul etsem mi ya dostum? Gerçekten inanılmaz. Yani dostumuz bunları kabul edeceğimi zannediyorsa bir kez daha et yazayım, bakayım nasıl şeyler ekleyecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Ya dostum benim anlamadığım, siz nasıl pro server'a girebiliyorsunuz? Bak ben kafayı yiyeceğim abi. Yani sizde mi sıkıntı var? Ben mi çok profesyonelmişim gibi hissedip noob muyum? How much diyor dostum. <laughs> Yani gerçekten ekleyebileceğini mi düşünüyorsun ya? Eklediğin şeylere bak. Senin dostumuza indirim yapacağım. beş yüz milyar yazacağım. Bakalım ekleyebilecek mi? Bence sen beş yüz milyarı bırak, bir elli milyar daha ekleyemeyecek durumdasın dostum.
Ben seni tanımıyorum ki abi. Ben, ben çorba morba yapmam hayatta.
Yani inanılmaz. Hadi bak üzerindeki rap değerine bir bak dostum ya, gerçekten e kafayı yedirteceksin. Bak bir de adamın peti de var abicim, eklemiyorsan gerçekten nasıl bir çarsın? Yani dostum gerçekten bu oyunda yaşamadığımız şey kalmıyor ya. Şuna bakar mısın? Bak bir de rediliyor adam. Dostum sence burası kaç milyar yapıyor? Yani beş yüz milyar yapıyor mu burası? Hani matematiği olmayan Jack'in bile matematiği yeter burada beş yüz milyar olmasını hesaplamamasını. Ben ne anlatıyorum be abi?
Abi ben anlamadım.
Gerçekten inanılmaz. Adam o kadar delirtti ki benim ne dediğimi de bilmiyorum artık. Ya gerçekten bunlar benim psikolojimi bozuyor abicim. Bunlar diyor bak dostum, bunlar fazla gelir bir tık. İstersen şu parti aksotlara falan geri çek. Bak adam bir kere daha et yazacağım. Adam muhtemelen bizi cancel'layacaktı dostum. Yani gerçekten bunları kabul edemem. Hani bu görmüş olduğunuz pet bunların yanında hiçbir şey abicim. Özellikle şu görmüş olduğunuz parti aksot var ya, bayağı bir değerli. Daha ne kadar istiyorsun diyor. Adam iki yüz milyon daha <laughs> koydu abicim. Abi sen gerçekten inanılmazsın. Yani bunlarla birlikte bu görmüş olduğun peti alabileceğini mi düşünüyorsun ya? İlham amaçlı artistik yapıyor bir de bunları da eklemiyor. Bak ekle demesek eklemiyor abicim, eklesin her şeyi. Yani bir bizim gibi enayiler muhtemelen Titanic'i görünce her şeyini ekliyor. Yani ben böyle bir pet görsem bu kadar şeyim olsa direkt eklerim abicim. Hayır siz ne kullanıyorsunuz, ne içiyorsunuz, eklemiyorsunuz, onu da anlam verebilmiş değilim. E bu dostumuzu hızlı bir şekilde cancel'lıyorum dostum. Yani git bir yere istersen bir kafan falan yeni mi uyanmışsın, ne yapmışsın anlamadım ama ya bir kendine gelmen gerekiyor açıkçası. Bence bir kendine bir gel, yüzüne bir su çalmal bir şey yap abicim gerçek. Şimdi dostumuza da ise attık, kendisi güzel güzel tatlış petler eklemeye başladı abicim. Yani gerçekten tatlış gözüküyor bu arada, ağzını yüzünü ısırasım geldi. Bu kawaii petlerin hepsi gerçekten tatlı gözüküyor. iki yüz, iki yüz, dört yüz yapar dostum. elli dokuz daha ekle, iki bin dört yüz elli dokuz par Jaack daha anlatıyorsun abicim. iki yüz, bir dakika dört yüz abi sen gerçekten
Anladın mı? Su borcu, anladın mı? Ee, bu bura, ee, anladın mı?
hesabı kitabı bilmiyorum derken adam onları çekti abicim. Görmüş olduğunuz üç machine ekleri eklemeye başladı. Yani bunlar gerçekten güzel fiyattan gider gibi duruyor.
Rap değeri bile yüz yedi milyar falansa dostum iki, dört, altı, sekiz saniyeden hesaplarsak yani en kötü yüz milyardan sattığımızı düşünürsek burası sekiz yüz milyar yapar dostum. Bu da bizim işimize gelmez tabii ki. Yani çünkü biliyorsunuz ki bu görmüş olduğunuz tatlış ekmek reisi biz dokuz milyar aldık. Bunlar dedi et yazdım dostumuza. Bu arada kendisi server'ın en zengin ikinci kişisi, hatta dostum üçüncü kişisi. Umarım daha güzel şeyler ekler dostum. Bence bir şuraya bir iki yüz üç yüz milyarlık daha pet eklersen gerçekten senin anlaşabiliriz gibi duruyor. Yani ama daha eklemen lazım dostum. Vay diyor. Abicim sen şaka mısın? Bunun değeri bak abi siz dalga mı geçiyorsunuz? Bunları yüz milyara sattık diyelim. Bak bunların kaça gittiğini bile bilmiyorum fakat yani yüz milyara sattık de bunları dostum. Yani bu görmüş olduğunuz petin değerini edeceğini sanmıyorum açıkçası. Millet bu görmüş olduğunuz peti bir nokta on beş T'den satıyor. Yani bizim kar edebilmemiz için en azından bu görmüş olduğunuz peti bir T'den satmamız lazım. E burası tabii ki de bir T etmiyor bile dostum. Hatta bırak bir T etmeyi, petimizi aldığımız fiyat etmiyor dostum. Neden dediği için tekrardan et yazacağım. Muhtemelen bizi cancel'layacak ama cancel'lasa da kendisi bilir, yapacak bir şey yok dostum. Yani ben zarar edemem abicim. Kimse kusura bakmasın. Baksana abicim pet o kadar güzel ki arkasından ekmek şeyleri çıkıyor. Abi daha ne olsun. Yani diyelim ki canı acıktı falan dostum, şu çimenle geçiyorsun. Tostunu yapıp yiyorsun. Gerçekten inanılmaz komik Jack'çi bugün. E vallahi şakalarına şukalarına doyum olmuyor ya. Yani inanılmaz. Hani nereden aklına geldi şurada tost yemek falan. Hani anlamıyorum. Gerçekten çok zekisin ya. Vallahi var ya. Çok komik bir insan kendisi. Sizce de komik değil mi? Yani bence komik abi. Gerçekten inanılmazsın Jack'cim.
Ne kadar komik.
Bu arada videoyu buraya kadar izleyen değerli dostlarımıza gizli kodumuzu söylüyorum. Gizli kodumuz ekmek, ekmek kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşünden yirmi beş milyon diamond atıyorum abicim, haberiniz olsun. E bedavadan yirmi beş milyon diamond kazanmak için de tek yapmanız gereken dediğim gibi dostum yorumunuza ekmek kelimesini kullanmak ve yaptığınız yorum sonunda Roblox adınızı yazmanız yeterli. Şimdi server'ın en zengin ikinci kişisine daha bir trade isteği attık. Bakalım dostumuz ekleyecek mi eklemeyecek mi? Abi adam düşürebilir misin dedi. sekiz yüz seksen yazdı. İnanılmaz abicim. Yani server'ın en zengin birinci kişisi şu an dokuz yüz yetmiş beş milyara aldığımız peti bize sekiz yüz seksen milyardan istiyor. Ben de adama sekiz yüz seksen beş yazdım. Bakalım tepkisi ne olacak abicim, gerçekten çok merak ediyorum. beş milyarın şeyini yaparsa burada dokuz yüz yetmiş beş milyara aldığımız pet için inanılmaz olay çıkartırım derken adam biliyor bu arada peti ucuza sattığımızı. Yani çok zeki olduğu için tipinden de belli oluyor zaten. Hemen kapmaya çalışıyor. Şimdi adama et dersem bakalım ne olacak abicim. Oynat bakalım, hadi görelim. Ya gerçekten bu anı çok seviyorum. Adamlar deliriyor çünkü. Hani bir anda diyorlar ki ne oluyor falan, adam sekiz yüz seksen beş diyor, ondan sonra et diyor. E dostum bizde de böyle bak bra falan diyor. Dostum öyle anca bra dersin, gerçekten inanılmaz. Adama sadece et yazacağım, başka da bir şey yazmayacağım.
Hasbinallah.
Yani Jack'in de bu oyunu seviyorum abicim. Millet bizi scamlemeye çalışıyorsa biz de onları böyle psikolojik olarak scamleriz. Hiç sıkıntı yok dostum. Alayına scam gerçekten inanılmaz. Ya bizim max yaptığımız scam de bu oluyor zaten, gerçekten inanılmazsın Jack'cim. Yani scam bile denemez aslında. Yani kendi kendimizi scamleriz anca derken bak adam sekiz yüz doksan milyar yaptı abi, gerçekten inanılmaz bir şeysin sen. Yani Allah bilir kaç tane Titanic petin var.
Kaç trilyon gemsin falan var. Adam bize sekiz yüz doksan veriyor. Yani dostum sen de adın gibi bu petin en azından bir T ettiğini biliyorsun. Yani bize burada şekil şukul yapmana gerek yok. Et yazdım tekrardan, bakalım ekleyecek, bence cancel'layacak derken abicim cancel ekranımıza yedik. Yani yapacak bir şey yok dostum. Cancel'lasın, kendisi kaybeder. Şimdiden sevdiğim zamana geldik, tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş, siz değerli takipçilerim bana atmış olduğu giftlere bakacağım hızlı bir şekilde. Yani bu arada harbiden bayağı bir giftinize ihtiyacım var. Elinizden gelince bana gem satın dostum, çünkü biliyorsunuz ki üç yüz milyar zarardayız. E bir şekilde dostum bunu çıkarmam gerekiyor. Sizler de bana bu durumda destek olursanız çok ama çok mutlu olurum dostum. Yani hep ben sizlere destek olurum. E bir kere de dostum sizler de bana bir gems bir şey atın abicim, bir destek olun açıkçası. Şimdi hızlı bir şekilde giftlerimizi okuyorum. Yunus dostumuz her videoda olduğu gibi kendisi geri geldim demiş ve gerçekten inanılmaz bir dönüş yapmış. Bak dostum zaten zararlardayım, bir de benden gems mems, benden hiçbir şey istemeyin, gerçekten inanılmaz. Furkan dostumuz her videoda olduğu gibi şovunu yapmış yine. Alp dostumuz abiye demiş, güzel güzel gemsler atmış abicim, bayağı bir atmış, inanılmaz abicim. Onun arkasından Alfa Tekin dostumuz durmamış, bayağı bir şeyler atmaya devam etmiş. Bu arada Tekin dostumuz oyuna Robux yatıracağından sen bizim kanalımıza katıl üyesi olsan çok daha iyi olur bu arada. Yani bunu bir düşün derim açıkçası. Kardeşim helikopter dostumuz abi nugget ye demiş. Yeriz dostum, tavukla ilgili her şeyi yiyebilirim, hiç sıkıntı yok. Bayağı bir gems atmış kendisi sağ olsun derken Tekin dostumuz da atmış. Emir dostumuz da kral geri dön demiş. Event pet'i göndermiş sağ olsun. Elif dostumuz da gems göndermiş. Ebedi Uyku dostumuz gems göndermiş. Legens dostumuz gems göndermiş. Tekin dostumuz durmamış, tekrardan göndermiş. Reload dostumuz videolar mük yeni abonenim. Ebedi Uyku'nun arkadaşım demiş sağ olsun, kendisi de bize gems göndermiş ve pet atmış. Buradan ikinize de selamlar ve kocaman kalplerim gönderim dostum. Tekin dostumuz Roblox Asya türküsü Jaack demiş, gerçekten inanılmaz. Eymen dostumuz devam ki Jaack ke pompa ke demiş. Sarımsak ke baba göm ke, gerçekten inanılmaz. Yani dostumuz gerçekten inanılmaz ilaç gibi bir gift atmış sağ olsun. Çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Hediye kral demiş. Çok ama çok sağ ol. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Yani her videoda Nihal dostum zaten şovunu yapıyordu. Burada gerçekten inanılmaz bir şekilde yüzümü güldürdü sağ olsun. Yani üç yüz milyar zarardan sonra gerçekten ilaç gibi geldi. Çok ama çok teşekkür ediyorum ve sana burada kocaman kalplerimi yolluyorum dostum. Pilot dostumuz durmamış, bayağı bir şey atmaya devam etmiş. Sağ olsun Ebedi Uyku dostumuz hem arkadaşına abone ediyor, hem arkadaşı da bize hediye atıyor, hem kendisi atıyor sağ olsun. Artık bana hediye atmaktan otomatik klavyesi adımı yazıyormuş, gerçekten inanılmaz. İki yakın dostumuza da buradan kocaman kalplerimi yolluyorum. Çok ama çok teşekkürler dostlar destekleriniz için. Kardeşim helikopter dostumuz tekrardan atmış. Demon adam dostumuz da sağ olsun event pet atmış. Pilot dostumuz durmamış, atmaya devam etmiş. Peyoy dostumuz da gems atmış sağ olsun. Ebedi Uyku dostumuz durmamış, tekrardan atmaya devam etmiş. Rufi dostumuz gems atmış sağ olsun. Ondan sonrasında event petleri atmış. Bayağı bir şeyler atmış derken abici Monster Gamer inanılmaz bir şekilde Exclusive on üç atmış sağ olsun, gerçekten inanılmaz. Geri geldim demiş. üç nokta bir B Diamond atmış abicim, sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz abicim, gerçekten inanılmaz. Yani abicim dilenci değilim ama gerçekten gemslerinizi alabilirim. Monster Gamer dostumuz yakında üç geliyor demiş ve bir B altmış iki B altmış gerçekten inanılmaz. Çok ama çok teşekkür ediyorum dostum.
İnanılmaz hediyelerin için. O yüzden sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz. Murat dostumuz abi ye demiş. Gem satmış. Yiyeceğim dostum, hiç merak etmeyin. Nihal dostumuz abi o kadar gemsi senin için toplamıştım demiş. Buradan sana kocaman kalplerimi gönderiyorum ve dostum çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu etti şu anda. Berat dostumuz event pet atmış sağ olsun. Dediğim gibi dostum bu aralar sizler bana atmanız gerekiyor. Benden bir şey istemeyin, zarardayım zaten. Ayaz dostumuz abi hediyem olsun demiş. yirmi milyon diamond atmış sağ olsun. Çok ama çok teşekkürler dostum. Ovashi dostumuz da hediye atmış sağ olsun. Ondan sonrasında Ninja dostumuz atmış güzel bir pet ve yanına da gemsini bırakmış. Sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz. H Z D dostumuz geri döndüm B demiş ve güzel bir secret pet atmış. Hoş geldin dostum aramıza. Seni buralarda tekrardan görmek güzel açıkçası. Videoyu buraya kadar izleyen, like atan, abone olan, yorum yapan, katıl üyesi olan, hediye atan tüm dostlarımıza çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki efsane bombastik inanılmaz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.